Herkes bir anlam arıyor.
Ya göğsün olmamış diye. <laughs> Yamuk duruyor diye. Allah şükür her yerim olmuş yani de.
Ya illa bedenen mi düşünmen lazım?
Kopya verme.
Yani.
Yani diye.
Benim <laughs> akıl küpüm benim.
Yani. <chuckles> Evet.
Neyim olmamış? Psikolojim olmamış. Anksiyete, hastalık hastası şeyim var. Onu diyorum.
Hastalık hastalığın mı olmamış?
Evet, evet.
Cevabın bu mu?
Bu.
Doğru mu?
Ayıp ya. Ne acaba?
Sana ayıp yani.
Ne? Hakikaten ne olmamış?
Vallahi ayıp ya.
Kötü bir şey deme de.
E sinirlisin.
Ben sinirliyim.
Aa, özür dilerim, bir şey diyebilir <chuckles> Bir şey diyebilir miyim?
Benim nerem sinirli? Dükkan senin.
Prozac içiyorum ya.
Hiç sinirli değil.
Bu arada Prozac'ta bu ayın fırsatı.
Reklam olmuyor değil mi?
<laughs> Lütfen söyle.
Bir şey diyeceğim, çok güzel. Hemen kısaca. Dedim ki ben Prozac falan bırakacağım, istemiyorum dedim. Psikiyatra gideceğim dedim. Tamam hayatım, randevu al gidelim dedi.